Merhaba arkadaşlar, bugün sizle B A üç oynayacağız. Ve başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben yeni başladığım için son savunmada ileri gidelim arkadaşlar. Açılmasını bekleyelim. Açıl. Lan hadi. Oğlum bak, dayak mi istiyorsun lan, hadi. Tövbe estağfurullah. Heh, Allah şükür arkadaşlar açıldı. Bakalım ne yapacaklar arkadaşlar. Eh. Heh. Çok iyisin kardeşim. Arkadaşlar bu da benim kardeşim. Ah ya arkadaşlar, acayip canım gitti o bombadan. Uy. Şonk. Headshot. Hadi ilerle ilerle ilerle. Bir şey yok değil mi lan? Gelmeyin lan. Çok iyisin. Oğlum benim öldüreceğim kişileri sen niye öldürürsün kardeşim? Öl lan. Ya da bıçaklayacaktım ya, olmadı arkadaşlar. Öl. Allah kahretsin, canım çok az. Arkadaşımın, kardeşimin özel bir gücünü kullandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun iki kişilik oynanmıyor ama çok oyuncusu yüklenmiş. Bu bizim oyunda kardeşimiz arkadaşlar. Başka kardeşlerimiz de var ama onlar diğer bölümlerde geliyorlar. Aha, yedik nanayı. Tankı nasıl yok edeceğim? Füzem yok. Öyle. Oğlum ne tarıyorsunuz? Dur, senin bomban bana gelsin. Fırlat. Ta şuraya. Boom. Ay. Yanlış gitti. Headshot. Hı hı.
Arkadaşlar yavaş çekime aldık. Ay yanlışa gitti. Ay öldü değil mi? Ay bir an korkmuştum arkadaşlar ya ölmedi diye. Heh, bir tane mi? Bir tane bozukamız olsun ya. Gelmeyin lan. Hı. Ay. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Yürüyün. Oğlum siz bozuka istiyorsunuz ya da hava saldırısı. Buraya mı gideceğiz? E ben bozuka kullanacaktım. Oo arkadaşlar bak sizi kurtardık kardeş. Kıymetimizi bilin yani. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü de tamamladık. Ah ya üç yıldız alamadık arkadaşlar ya. Keşke üç yıldız alsaydım daha güzel olurdu. Arkadaşlar bir bölüm daha yapalım. Arkadaşlar bu bir A üçten seri çok gelecek. Çünkü acayip büyük bir e, oyun bu. Git lan, ben onu alamam. Heh, alındı arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim arkadaşlar. Bu birinci bölüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, onuncu bölüm yok arkadaşlar. Vaa! Uy. Bu ne? Birinci hareketiyle beş baskın görevini tamamla. Hmm, değişikmiş. Kuşanalım arkadaşlar. Bir bölüm daha yapalım ve sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, bozuka. Ah, bir tane bozukayı kuşanalım. Bir de iyileştirme paketi kuşandık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar sence bu buradan üç yıldız almaya başarabilir miyiz bakalım. Patlayıcı öldürme. Patlayıcı öldürme pek bana göre değil. Çift öldürme bir. Belki yaparım. Kalenin iç odalarına gir. Zaten bunu mecbur yapacağız. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. O yüzden videoyu durak duraklatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. İzlemeyelim, hemen geçelim arkadaşlar. Çünkü çok sabırsızım. Hava saldırısını hemen kardeşimizle sevk ettik. Çok iyisin be kardeş. Ben hemen sivilleri kurtarayım. Yardım et lan bana. Bana gel.
Abo arkadaşlar ona atayım derken yanlışlıkla o yakınımda olduğu için bana da geldi arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Olamaz pusu. Aynı fikirdeyim. Vaa kaç. Vaa kaç. Oha hepsi bana doğru ateş ediyor. Arkadaşlar video yanlışlıkla e, durduruldu. Ay, durduruldu demişim. E, şey oldu. E, bir an durduruldu video. O yüzden e, şey videoyu e, duruklattı. Durukladı. O yüzden baştan e, devam ettiriyoruz arkadaşlar şimdi. Umarım rahatsız olmamışsınız. Arkadaşlar yine oldu ya. Üf. İnşallah bu sefer olmaz. Vah! Allah o ne? Uy! Uf, headshot. Hem de tam zamanında arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim bölümlerde gidiyoruz. Öyle. Burası benim yerim. Hava saldırısı sevk et. Arkadaşlar ben nereye geldim ya? He, burada savunacaktı. Abo da bu iki ne vardı değil mi ya? Unutmuşum ben bu ikisini. Durun şimdi arkadaşlar ikisini de öldürürüz. Bir bomba atam ya. Uhu. Bir tane daha atalım. Ölmedim lan o yerdeki. Uy. Bir tane daha atalım arkadaşlar. Uy arkadaşlar adamın yüzünü gördünüz mü ya? Adamın yüzümüz her yeri kanlar içinde. Ben şimdi ne yapacağım? He, patlayıcılar. Patlatalım. Nütürdüt. Jonk. Patlatmayı çok sevdim. Arkadaşlar uy bundan üç yıldız aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Eğer bu ağaçtan daha çok video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve e, sağ üst tuşla abone tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz.